Bak bana diyorsunuz Bay Doğan abi çok konuşuyorsun, çok konuşuyorsun. Bak az konuştum bu videoda. Hoşunuza gitti mi? Ben siz böyle bir şey olabilir mi?
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yaptırma bana böyle şeyler. Bu saatten sonra maçı salanın anladınız yani. Biraz hocam arkamda da adamlar var olmasın dedi. Artık başımıza ananı satayım. Oo, lan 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 bir kombi geçti.
Hele o Fulya'yı öldürecek adam kimdir, hele isim versin.
O adam benim babam. Fulya, Fulya sen benimsin ulan.
Ben geliyorum BTS'yim kanka.
Fulya benimdir arkadaşlar, haberiniz olsun.
Atlayın.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan.
Pilot Plaza.
Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de One Man Squad serimize kaldığımız yerden Turtle'dan devam ediyoruz ama bana bir silah ver kanka. Bak buraya gelecek olan misafirlerimiz var. Lobide konuşuyorlardı. Birazcık haberleştiler de pilot plaza diyorlar derken geldiler buraya. Kalo kanka vallahi kusura bakma. Bak bunlar buraya geldi. En azından yabancıya gitmediniz be. Ben verdim sizi tutarım oğlum. Siz benimsiniz. Başkasına sizi yar etmem abi. Ben şuradan bir yelek bulacağım. Birazcık da mermi bulursam bu adamların içinden geçeriz aga. Bu arada size direkt videonun başına aşağı videoyu beğenmeyi ve şöyle YouTube kanalımıza abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. 100.000 abone çok ama çok az kaldı. Vallahi aha ikili yelek anam. Anam avradım olsun. Siz bittiniz anam. Vallahi M4 lan. Ver şunu. Samyat Yakup kanka yanlış tarafa bakıyorsun be. Ben o tarafta mıyım be oğlum be? Bekle oğlum, birbirlerini yiyorlar lan orada. Ben siz böyle bir şey olabilir mi? Keleş. <laughs> Sen M4'te vurmak vardı lan lan. Yaptırma bana böyle şeyler ya. Ya bana böyle şeyler yaptırmasana be. Oğlum çok iyi refleks attık bu arada. Kit bulmam lazım. Vallahi bir kit mükemmel olurdu ya. Abi enerjiyle ben canım nasıl bu ananı satayım. Vallahi sevdi kuluyum valla. Kiti basayım, geleceğim size de basacağım arkadaşlar. Hepinize sıra sıra bekle. Ben enerjim yerindeyken <laughs> hepiniz içinden geçmem gerekiyor. Enerjim giderse Allah kahretmesin. İşte şimdi var ya. Şimdi biz naneyi yedik. Aman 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 dur kanka. Basma kiti, basma kiti. Aga ben dedim bak bunlar pilot plaza falan diyordu ama bunların pilot plaza inecek hali yok. Millet ne derse tam tersine atlıyorlar vallahi. Pilot plaza giden adam varsa helal olsun diyorum. Bak mükemmel loot'a bak. 3x 3x anasını satayım. Tüm benim yerime her yeri lootlamış bu adamlar ya. Oo işte loot loot dediğim böyle olur bebeğim. Adamsın sen, bana adamın öpsün. Daha törtlü adamlar var abi. Biz daha burayı halledeceğiz.
Dur bekle. Canımızı toparlayalım. Sakin sakin yavaş yavaş. Hepinize sıra gelecek. Oğlum kaç tane Ez var lan? Ez Yakup da öldü şimdi. Herhalde Ezer 2-2 falan girdi anasını satayım. Ne yaptınız beyler öyle? Şansıma da full Türk geldi lan. Kanka senin internet ne, sen Suri Muri ne, sen Suriye'den bağlanıyorsun herhalde, bir dur lan. Ne bitmez mermin varmış lan senin. <laughs> Bunlar nereden çıktı anasını satayım ya? Gelen giden Turtle'a iniyor. Kardeşim. Çatıka pompa kemi yapalım seninle bak. İn oradan, in oradan ve işi fazla zorlaştırma. Ben geleceğim. Oo, ver o kiti, ver o kiti. Vallahi var ya bu evi senin mezarlığını yapmazsan bana da Bay Doğan demesinler aga. Selamün aleyküm kardeş. <laughs> Lan bu refleks attığım çocuk değil mi lan kanka? Vallahi senin sayende TikTok'ta ekmek çıktı. Vallahi mükemmel bir refleks attım sana. Hiç beklemiyordum arkanda falan olacağını da. Son ikisi varmış lan. Adam iki mermi vursa var ya. Ben burada delirdim. Vallahi bıktım şu son 2 ölmekten. Sabah akşam bir porsiyon son 2 ölüyorum anasını satayım. Öldükçe yeni maçı, öldükçe yeni maçı. Her yeni maçta da son 2. Bıktık, inşallah bu maçta ölmeyiz. Güzel var ya, Turtle'la 8 kill'imiz var ve 8'de gerçek adam. Mükemmel bir fight'la burayı temizledik. Lan. Sarılı.
Selamun aleyküm. Kardeş ses var mı? Bir ses ver.
<laughs> Aleyküm selam, aleyküm selam.
Ses var mı? Beni öldürme ya. İki tane arkadaşımı yedim vallahi öldürdün.
Tamam tamam.
Tek kaldım, öldürme beni.
Vurma vurma tamam.
Allah Allah razı olsun. Eyvallah.
Ulan var ya bugün ilk duamızı da aldık arkadaşlar. Mükemmel oldu. Hani Fulya Hanım kusura bakmayın yani. Sizi ben vuracaktım lobide, sizi korumam altına aldım ama. Ananı satayım. Ne yaptın lan sen? <laughs> Gitti başkasını öldü ya. Ya bu nasıl olabilir ya? Fulya Hanım bunu nasıl yapabiliyorsunuz ya? Gitti şu an Fulya belki de bana söylüyor. Hani vurmayacaktı bu söz verdim öz ver diyordur ama Fulya. Kanın yerde kalmayacak kanki. Senin için bu adamın mezarlığını da Turtle'da yapacağım oğlum. Yanlış hata yaptı bu adam. Lan yıl olmuş 2000. Lan lan lan. 22 hala bu taktiği yiyenler var ya. Ya bıkmadınız mı abi? Hepinize bu taktiği yapıyorum ve hepsi de yiyor anasını satayım ya. Yemeyin arkadaşlar şu taktiği artık. Botçuk. Sen bir öl. Kankam benim abi gerçekten var ya Turtle ne fight döndü anasını satayım. Tüm harita neredeyse Turtle atladı ve gerçekten silah milah vermese bir şey yapamazdık. Silah da verdi şansımız Allah'tan Turtle'ı güzel şekilde temizlemeye başardık. Birazcık mermi falan mükemmel oldu kanka. Sen var ya Ait. Fulya Hanım'ı vurdun ama yani lootunla ve kendini affettirdin gibi ha. Bu şeyle adlar beni maç sonuna kadar götürür abi.
Dur aman diyeyim, kafamıza kar 98 mar 98 yiyeceğiz şimdi. Gider ayak görmeye kanı. İnşallah MK almazsın oradan, biliyor musun? Tut bakayım sen şunu, bir bombaya patlatsan var ya mükemmel. Onun orada da adam var. Dur bekle. Ara yerime gene adamlar çevirmiş herhalde. Oradaki araba ne alaka abi? Benzinin bitmişti ama benzini. Dalacağım ben buna ya. Vallahi dalacağım, billahi dalacağım. Arkamda da adamlar var. Altmasında dersiz başımıza. Ananı satayım. Oo. Lan lan lan, bir config eksikti dur. <laughs> Ananı satayım. Bir maçta her şeye mi denk gelirsin? Reflex attım bir de config'e denk geldik. Anasını satayım. Şansa bak. Adam açmış sekmemeyi, oyun oynuyor. Seni de vurmazsan Bay Doğan değilim kardeş, haberiniz olsun. Bu arada <laughs> yani oyunu kaç sezondur oynuyorum. Bırakın da bir adam ne olup olmadığını az çok bileyim. Yorumlarda bana söylemeyin. Bas şuraya bas şuraya. Bu adam tehlikeli. Eğimi bana bir kilitlerse zaten. Selamünaleyküm kanki. Kaçaman kurtulamam bak. Kaçaman. Kaçaman kurtulamam be kanka be. Vallahi yapacak bir şey yok kanka. Senin de sana bir Arap pusu evvel pusu attık ama ooo sen ne güzel loot varmış ama ben bu maçı kazanmak istiyorsam AVM'yi almamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şu an karşımda sadece sekmem olan insanlar var ve onları yakın temas site'ına girmem gerekiyor. Yakın temas site'ında Thompson mükemmel iş yapacak şimdi. Bu adamların içlerinden geçerken Thompson kullanıyoruz aga. Alanda güzel bir yer alırsak var ya. Ciddi moda açtım bak bu saatten sonra maçı salanın anladınız yani. Oho beyler bayanlar, ne yapıyorsunuz burada? Bekleyin bir dakika, bekleyin. Hiç son ikiniz yoksa vay sizin haliniz abi. Oo, bir roket eksikti anasını satayım. Bir roket eksikti. Dur dur dur. Dur arkadan gele. Lan o adam nasıl ölmedi ya? Geliyorum lan. <laughs> Sen İsmail. İsmail Bay Doğan abime mi deniyorsun lan? Sen yani niye böyle bir şey denedin? Gerçekten anlamıyorum. Derken o bir efsane. Eyvallah kardeşim. Biliyorum bir efsane olduğumu. Ya bir tane RPG mermisi kaldı. Ya tarih alacağız ya tarih yazacağız kardeşim. Al lan şunu. Geliyor vallahi geliyor. Gel lan. Lan. <laughs> Angel'ım hayırdır lan? Oğlum var ya, sekmemenin uzakta işe yarar ama yakında bir iş yapmaz arkadaşlar. İlk maçı var ya 22 kill'le mükemmel şekilde kazanmayı başardık. Bence güzel bir maçtı. Ciddi modu açtırıyorlar bana ya. Vallahi ciddi modu açtırıyor ya. Ben açmak istemiyorum bu modu ya. Gerçekten güzel maçtan. Sekmemeye karşılaştım. Refleks attım. Mükemmel bir maç başlangıcı. Neyse arkadaşlar, güzel kill'imiz de vardı ama bu bize yeter mi yetmez. O yüzden yeni bir maçı daha geçip rakiplerimiz içinden geçmeye devam. Oo, <laughs> misafirlerimiz var. Ver şu AK'yi bana. Ver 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 ver. Kanka bir yelek verirsen mükemmel olur ya. Bir de M16 yerine güzel bir silah yani. Başka ne izlesin kardeşim. Bir de oyunu üstüme yaparsan yani <laughs> sevinirim derken Thompson'ı bulmayı başardım. Mükemmel oldu. Ben bu Thompson'a buranın içinden geçerim var ya ben. Oha M4. Bittiniz beyler. Beyler geçmiş olsun. Haberiniz olsun, ben mükemmel kelime buldum. Bu saatten sonra tek yapmanız gereken Allah'a dua etmek olacak, haberiniz olsun. Hay ben böyle. Hay ben böyle şansın. Lan ooo, zahmet oldu ya. <laughs> Zahmet oldu kanka, niye bayılıyorsun ki? Abi sabit dursam vururum ama sabit de duramıyorum ya. Alışmış artık elim. Kaldırma onu boşuna. Yanlış hareketler kanka be. Yanlış hareketler be. Abi ben buradayım, sen gitmiş adamı kaldırmış oradan, sabahtan beri orada onu kaldırmaya çalışıyorsun ya. Gel buraya. Burası da benim mekanım kanka. Kenan. Kenan bak yapma böyle şeyler. Kenancığım ben Türk vurmayı sevmiyorum. Lütfen böyle şeyler yapmayın ya. Beni kendi kanımdan kendi canımdan insanları vurdurtmayın ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, güzel bir kille 3 kille başlamayı başardık abi. İnşallah devamı gelir. Şuradan bir lootlarsam burayı mükemmel bir şu M4'ünü falan fulllesem, Thompson'ımı fulllesem, birazcık da mermi versem ben gider bu maçı da kazanırım. Sonra
Tövbe tövbe.
Lan ne yapıyorsun lan sen burada? Oğlum yanlış hareketler sergiliyorsunuz bak kardeşim, böyle şeyler yapmayın ya. Abi ben gelmişim, bana bir saygı duruşuna falan geçsenize kardeşim. Ondan sonra Bay Doğan abi beni niye vurdun oluyor ya. Aa, neydi ki bunda bir son kokusu aldım. İnşallah o kokuyu yanlış alıyorumdur. Burun deliklerim, burun deliklerim. <laughs> Şu silah kullananlar ya Allah kolsuz diye boş demiyorum. Adam da önünü göremiyor ya. Abi vallahi bir şey demiyorum. Karşısına çıksam iki tane vuracak öldürecek ama baksana. Önünü göremiyor adam. Üstten üstüne atladık. Şeyler yaptık.
Gördüm seni bu arada. Tamam, bir daha kahverengiye geçti. Mavide adam var mı acaba? Lan. Bakma bana öyle. Oo, bayağı sağlam vurdu ha. Bayağı sağlam vurdu ama güzel bir refleks atmayı başardık ona. Bak tiplere bak, nasıl balkondan bakıyorlar. Oğlum FPS niye düştü lan? Oo, nasıl kasıyor? <laughs> Lan aranacak zaman mı oğlum? Bu iş bu kadar abi. Bu iş bu kadar ya abi. Ciddi modu bana açtırtıyorsunuz ya. Yaptırmayın bana böyle abi. Zevkini oynayayım daha iyi. Bak bana diyorsunuz Bay Doğan abi çok konuşuyorsun, çok konuşuyorsun. Bak az konuştum bu videoya. Hoşunuza gitti mi aga? Az konuşacaksın, öz konuşacaksın. Ananı satayım son iki. Aa! <laughs> Kanka benden uzak durursan rica ediyorum. Bak peşimden geliyor anasını satayım. Çekmiş son iki lan. Ben gelmişim, siz hala nerenin derdindesiniz ya. Abi yanınıza Bay Doğan gelmiş, sen ne yapacaksın uzaktaki adamı ya? Birazcık saygı, birazcık şey kardeşim, rica ediyorum, lobiye göndermek istemiyorum sizi. Şaka gibi anasını satayım. Tüm yani son alana full botlara koymuşlar ve 25 kilo aldık anasını satayım. Yuh. <laughs> Yine de güzel maçtı arkadaşlar. İki maçı birleştirip size güzel bir video çıkarmaya çalışırım. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz videodan devam için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.